Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Arda. Bugün sizlere arkadaşlar bilgisayarımız içerisindeki virüsü nasıl karantina altına alacağımızı göstereceğim. Hemen başlayalım. Bilgisayar derslerinin yeni bölümündeyiz bu ara tabii ki de. Bu arkadaşlar virüs dosyamız bu, atıyorum ki. Öncelikle yapmamız gereken sağ klik herhangi bir yere yeni bir dosya oluştur ve bir WinRAR arşivi. WinRAR olmayabilir. Sizde başka bir programda olabilir. Ben WinRAR'ı kullanıyorum. Yeni WinRAR arşivi oluşturduktan sonra bunu kapatıyoruz. İsmini veriyoruz. İki kere açıyoruz bu, sonra bunu tıklayarak. Evet, açıldı. Hemen şimdi yapmamız gereken şu. Virüs dosyası. Bunu e, atıyorum geri dönüşüm kutusuna atıyorsunuz, olmuyor falan işte. Bu yapmamız gereken şu. Bunu bunun içine atıp parola seçeceğiz. Parola e, bir, iki, üç. Hani atıyorum. Tamam diyoruz. Tamam. Virüs burada. Bunun normalde e, zip arşivi veya başka bir arşiv olursa bunun da e, direkt içerisine gitmesi lazım. E, şimdi ben tabi e, normal WinRAR arşivi açtım. Mesela bu arşivin içinde e, bunun içine mesela bir tane daha açıyoruz. üç iki bir üç iki bir diye. İşte bunu da bunun içine atıyoruz. Buna da parola seçiyoruz. Tamam diyoruz. Tamam diyoruz. Sonra bir daha kapatıyoruz. Ee, buradan yeni bir WinRAR arşivi daha açıyoruz. Hemen açılan WinRAR arşivinin içinde parola seçip tamam tamam diyoruz. Bu şekilde e, yedi sekiz kere yaparsanız e, virüs dosyası kilitlenir. Açamaz kendini. E, eylemini görev yöneticilerinden devam ettirme olasılığı yüzde ondur arkadaşlar. Çünkü daha fazla bir şekilde hani kendini devam ettiremez arkadaşlar. Ee, eğer bu yaramıyor diyorsanız Regedit yazıyorsunuz buraya. Regedit. Regedit'ten arkadaşlar E K Users, Users açılırsa bu değil. System Windows. Hı, bir dakika. Şurada bir yerde o da vardı, hatırlayamıyorum şu an tam. Evet, Regedit kurcalama dersleri oldu bu aslında bizim için. Regedit'te oynuyorum şu an, anasını satayım. Bilgisayarın başına bir şey gelecek. Bence ben Regedit'i kapatayım. Çünkü bilmiyorum abi ben.
Tamam, kayıt defteri, sen gidebilirsin kardeş. Kusura bakma, yorduk seni. Kusura bakma abi ya, seni yorduk ha. Ee, işte <laughs> böyle yapabilirsiniz ya da arkadaşlar bundan önceki videoma giderek ee, Avast'ın lisans yapımını öğrenerek Avast'la bilgisayarınızı tam sistem taraması yaptırabilirsiniz. Ee, ayrıca şimdi arkadaşlar ben bekleyeceğim. Ee, tarama bittikten sonra sizlerle birlikte virüs sileceğiz. Evet arkadaşlar, e, devam ediyoruz. Ben de sadece bir <laughs> tane virüs buldu. Ee, bu virüsü o önce bir otomatik, hatta ben sileceğim bunu ben. Uygulayalım hadi. Şu an başım dönüyor bir yandan da. Benim arkadaşlar bir de bilgisayarımda e, bazı, aha bak gitti virüs, gitti. Virüs gitti artık. Virüssüz bir bilgisayara sahibim ben. Ee, hızlı taraması var. Ee, taşınabilir medya taraması. Taranacak dosyayı seçin. Açılış taraması. Bunlardan herhangi biri e, seçilebilir. Ben fakat e, tam sistem taramasını önerdim. Ve ben de bir tane virüs buldu. Çünkü daha önceden tarattığımda yedi yüz sekiz yüz bin tane bile virüs bulmuştu hatta arkadaşlar. E, bu kadar. Başka bir şey demek istemiyorum. E, bu videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.